Herkese merhaba arkadaşlar. Mesut Tatil sitesinin içerisindeyiz. Bu sitenin kendine ait sahili var. Burada çokça villa ve daire tanıttık. Tanıtmaya da devam edeceğiz. Bu yüzden böyle genel bir tanıtımını yapmak istedim sahil kısmının. Kısa bir tanıtım olacak arkadaşlar. Bunu da zaten silmeyeceğiz. Burada sürekli kalacak. İsteyen istediği zaman dönüp izleyebilir ya da burayı tanımak isteyen de bakabilir diye genel bir tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Hava kapalı bugün. Hatta yağmur da atıştırmaya başladı. Ancak böyle genel bir tanıtımını yapmak istedim sitenin. Gördüğünüz gibi geniş bir sahili mevcut. Burada araç park edebileceğimiz yerler var. Kafesi, restorantı, her şeyiyle gayet güzel bir site. Aslında burayı videonun içeriğinde çekip atacaktım ama başka zaman izlemek isteyenler için de daha düzgün olsun diye böyle ayrı bir video olarak çekmek istedim. Gördüğünüz gibi villalar da oradan başlıyor. Etrafımız komple sahil şeridi arkadaşlar. Rahatlıkla denize girebiliyorsunuz. Aracınızı park edebiliyorsunuz. Sitenin içerisinden ve dışarısından da müşteri alabiliyorlar. Ancak sitenin dışından gelen müşteriler böyle biraz daha aile tipi müşteriler olmak zorunda. Yoksa giriş yapamıyorsunuz. Zaten güvenliği var. Burada duşu var. Orada yine şezlong koyabilecekleri alanlar mevcut arkadaşlar. Şu an saat 9. Sabah erkenden geldik. Erkenden de denize giren insanlar mevcut. Gördüğünüz gibi aslında çok derin bir deniz de yok. Çocuklar için çok ideal. Oradaki beyefendi bayağı ileride olmasına rağmen ayağa kalktığında göğsünü geçmiyor su. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten böyle huzur verici bir yer. Eğer yolunuz düşerse Didim'e, buraya kesinlikle gelin. En azından burada bir çay için. Bir bakın buraya. Çünkü burada çok ev yok zaten satılık. Arada sırada evler çıkabiliyor. Gayet güzel. Tertemiz bir yer. Alıcısını bekliyor. Alıcısını bekliyor derken sitenin içerisinde çokça tanıttığımız villa var. Onlar alıcılarını bekliyor arkadaşlar. Sahil şeridini satamıyoruz henüz. Henüz derken satmaya da gücümüz yetmiyor zaten. Genelde yangın çıkması lazım buraları satmamız için. Gene siyasi mesaj verdim. Şimdi bana kızacaksınız. Ama elimde değil. Duramıyorum. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok muhteşem bir yer. Havası, doğası harika bir yer. Kesinlikle gelmelisiniz. Geldiğinizde de beni arayın. Oturup bir çay içelim burada. Kendinize çok iyi bakın.